Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet Selim bize pasta yapacak. Birlikte pasta yapacağız. Malzemelerimiz burada. Ahmet Selim'cim, önce krem şanti alıyoruz. Krem şanti alıyoruz. Buna boşaltıyoruz. Sonra bunun içine süt koyup çırpacağız. Tamam mı anneciğim? Onu değil, o en son, bu süsleme şeyi. Tamam mı? Bunu süsleyeceğiz. Evet, hadi bakalım. Al krem şanti. Krem şanti bu. Onu al. Aç onu. Açabilecek misin?
Açamıyorum.
Tamam, ben açayım onu. Ahmet Selim, al, açtım yavrum. Al bunu dök şimdi onun içine, yavaş yavaş dök. Evet, krem şanti döktük. Şimdi diğer pakete dökebilirsin. Onu dök. Dök, içinde kalmasın, dök. Tamam.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Şimdi süt dökeceğiz. Evet, sütümüzü. Al bakalım sütü. Ver bana onu, ben açayım, ver bana. Al bakalım anneciğim, sütü boşalttım ben. Sen yavaş yavaş dökebilirsin. Döküyoruz. Aferin sana. Şimdi diğer sütü dök. 1,5 bardak süt döktük. Evet. Şimdi bız yapma zamanı. Hadi bakalım. Evet Ahmet Selim. Krem şantimiz oldu. Şimdi kekleri koyalım. Hadi bakalım. Kekleri buraya koyalım. Tamam mı? Hadi bakalım, kolay bir pasta yapacağız seninle. Al keki. Buradan keki al böyle elinle. Böyle alabilirsin. Böyle alabilirsin. Şöyle. Heh, al, kırmadan yavaş yavaş. Evet, koy buraya. Yavaş yavaş. Dur dur hop. Tamam. Şimdi bunu muzlu sütümüzle ıslayalım biraz. Tamam mı? Bak böyle kaşıkla muzlu sütü böyle dökelim. Al bakalım. Aferin. Evet. Devam et. Devam et. Böyle hop. Hop döküyoruz etrafına. Her yeri ıslanacak muzlu sütle. Normal sütle de yapabilirsiniz. Biz muzlu sütle yedik. Çünkü biz muzlu sütü çok seviyoruz. Evet Ahmet Selim, dur bakalım. Şöyle biraz daha kenarlarını ıslayalım böyle. Yumuşacık olsun. Yumuşacık olsun kekimiz. Sert olmasın, dur. Tamam tamam, yeter. Evet. Ahmet Selim, kekimizi ısladık. Şimdi krem şantiyi keke süreceğiz anneciğim. Hadi. Al içinden böyle. Aferin sana. Aferin. Aferin, böylece sürüyoruz.
Anne ben yardım edeyim ben.
Çok güzel yapıyorsun Ahmet Selim.
Anne ben sana yardım edeyim.
Sen yapıyorsun anneciğim zaten. Aferin Ahmet Selim'e ya. Çok güzel sürüyorsun. Aferin oğluma. Evet, krem şanti sürüyoruz böylece. Çok güzel olacak pastamız arkadaşlar. Yaşasın Ahmet Selim. Çok güzel pasta yapıyoruz. Uhu. Çok güzel. Bu pastayı Ahmet Selim kardeşine yapıyor. Evet. Ahmet Selim Yiğit'e pasta yapıyor. Tamam, şimdi muzları koyalım Ahmet Selim. Muzları koy anneciğim. Üstüne muz koy.
Ne yetişemedim.
Tamam, koy. Koy koy koy. Süslemene gerek yok. Böyle at içine. Böyle koy. Tamam mı böyle? Koyalım. Koyalım. Koyalım.
Anne.
Hadi koy muzları koy. Hadi sen de koy. Hadi koy.
De koyalım. Hadi bakalım. Koy anneciğim.
Allah anne.
Evet, muzlu da koyduk. Koyduk.
Ne yapıyoruz?
Şimdi keki tekrar koyacağız. Şimdi diğer kekimizi koyacağız Ahmet Selim üstüne böyle. Al keki böyle anneciğim, böyle koyalım. Dur ben dur dur kırılıyor, dur ben sana yardım edeyim. Böyle kekimizi de üstüne koyuyoruz böyle hop. Evet. Şimdi bu keki tekrar ıslıyoruz Ahmet Selim. Sütle böyle tekrar ıslıyoruz böyle anneciğim. Hadi ısla bakalım. Hadi dök süt dök üstüne, süt dök. Dök. Aferin sana, dök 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 su dök dök dök. Tamam Ahmet Selim, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi sürüyoruz.
<laughs> Evet, krem şantimiz sürülüyor. Vay, çok güzel oluyor. Dur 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 Ahmet Selim dur. Dur Yiğit'e baksana, niye ağlıyor ya Yiğit? Yiğit bak abi sana pasta yapıyor. Mutlu olman lazım. Çok şanslısın çünkü Ahmet Selim sana pasta yapıyor Yiğit. Vay, çok güzelmiş ya.
Evet, üçüncü.
Evet.
Evet Ahmet Selim.
Üçüncü pasta kekimizi de attık arkadaşlar. Evet, şimdi bunu üzerine de süt dökeceğiz. Sonra tekrar krem şanti. Sonra süslemeye geçeceğiz. Böyle çok basit, çok basit. Çok güzel bir pasta yapıyoruz biz.
Ahmet Selim, seni çok seviyorum. Ahmet Selim kardeşine baksana, annem niye ağlıyor ya?
Selim pastamızı krem şantiye boğadık. Şimdi süsleme zamanı. Hadi bakalım süsle anneciğim. Paketleri açtık, tabaklara koyduk. Dök bakalım hadi.
Tamam. Böyle böyle çok güzel anneciğim. Tek ondan da hadi bakalım.
Ahmet Selim pasta nasıl oldu? Çok güzel oldu Yiğit'in pastası değil mi anneciğim? Elleme. Tamam oldu, bitti değil mi hadi? Çok güzel pasta yaptık. Bay bay.
Bay bay.